Unutmaya başladığım yerden yaşıyorum. Geç kaldım. Ya da olmayacağım yere erken vardım. Bu bile kendini çekip bir çalılık ardına, yaban otlarına sarılıp ne kadar yalnız olduğunu hatırlatıyor. Kanamasına izin vermediği için iyileşmesi bir o kadar zor oluyor. Susuyoruz. Olmaması gerektiği kadar. Ya unutursam ne cevap vereceğimi, Uygar Düşler sokağında Felluce'ye dair, kan gölü resmedilmiş bir evin duvarına, yaşamak ağrısını sırtlanmış nice mutsuz, yardımı olmayan hayalleri ardınca. Artık siyah poşetlere sığıyor geriye kalanlar, suyunu alıp toprağa verince. Ölüm herkese dair. Ama yaşamak bir başka. Yaşamaktan kasıt biraz da dik durabilmek, sırta verilmiş sadakalardan ve dualardan çıkıp aynada kendine baktığında mutsuzluğuna ağlayamıyorsun ya. Yaşamaya dayanamıyorsun ve inanmıyorsa kimse sana, biraz biraz politik oluyorsun kendine. Bazı yalanları daha kolay söylüyor, hayata karşı bir taraf akıyor resmi geçişsizliğiyle saf saf. Rengini bir zaman çok sevdiklerin. Aynı kökü sahiplenmiş iki kelime, yoksunluk ekiyor toprağına yine. Hiç bir şekilde devam ediyor. Biyaneller, müzeler, sergiler, o çok sevdiğin şeyi geri getirmiyor. Ya unutursam diyorsun, bir şey vardı. Şey, o çok önemli bir şey ama nerede? Bulamıyorsun, başın dönüyor. Miden bulanıyor, durmuyor. Kalbinin atışı hızlanıyor. Renkler çoğalan her biri saf bir beyaza, bir siyah damardan bulaşıyor. En güzel günler geçmişte kalıyorsa yarın için nasıl dayanıyor insan? Güzel bile politik, yumruklarım zayıf, emeğim yoksun, bakışlarım artık güldürmüyor beni. Ama hala birini özlemeyi, kendimle edemesem bile kavga edebilmeyi sevdiğimi hatırlıyorum. Yine de ya unutursam ne diyeceğimi diye korkmadan edemiyorum. Zor değil, zor olmamalıydı bu kadar. Ama varken yok olmamalı insan. En azından bunu başarabilmeli. Ya unutursam ne diyeceğimi? Hala seviyorken, hala bir umut varken.